Merhaba sevgili oğlaklar. Ağustos ayı başladığında mali konularla ilgileniyorsunuz gibi görünüyor. E, bu bir kredi alma konusu olabilir e, ya da e, mali konularda planlama yapma, e, ciddi düşünme, sorumluluk alma gibi durumlar söz konusu olabilir. Özellikle Ağustos'un ilk haftası ve sekiz Ağustos'ta doğacak Aslan Yeni Ayı'ndan sonra e, başkalarının e, mali konularıyla da ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. E, Finansal bazı ortaklıklara girebilirsiniz. sekiz Ağustos'taki Aslan Yeni Ayı'ndan sonra bazı projeleriniz için kendinize fon bulmanız da söz konusu olabilir. E, burs, tazminat, e, nafaka gibi yollardan size para gelebilir. Eğer kredi başvurusu yapacaksanız bunu da sekiz Ağustos'tan sonra yapmanızı öneririm. Yine Ağustos'un ilk haftasında üç Ağustos Salı günü aşk, flört ve yaratıcılık konuları için çok güzel görünüyor. Bugün aklınıza yaratıcı fikirler gelebilir. Normalde hoşlanmayacağınız, çok da tipiniz olmayan farklı, marjinal bir kişiye çekim duyabilirsiniz. on iki Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçecek ve size eğitim, yolculuklar, yabancılar, akademi gibi konularda yardımcı olacak. Merkür'ün Başak Burcu'nda olduğu dönemi e, ufkunuzu açan bir eğitim almak için e, ya da konferans düzenlemek, e, seminer vermek gibi konular için kullanabilirsiniz. on altı Ağustos'ta Venüs Terazi Burcu'na geçecek. Venüs'ün Terazi Burcu'na geçmesi her anlamda sizin için olumlu olacak. Ama özellikle kariyerinizle ilgili olumlu ilişkiler kurma, kariyerinizden, işinizden gelen gelirin artması gibi olumlu etkileri olabilir. Bu dönem işinizde saygınlığınızın, prestijinizin arttığı bir dönem de olabilir. yirmi iki Ağustos'ta Kova burcunda bu senenin ikinci dolunayı doğacak. Bu dolunay daha iyi karakterli bir dolunay olacak. Çünkü Jüpiter'le birleşecek. Bu Kova dolunayında eğer böyle bir isteğiniz varsa gelirinizi artırma, kazancınızı artırma gibi imkanlar söz konusu olabilir. yirmi dört Temmuz ve civarında mali konularla ilgili olumsuz bir durum yaşadıysanız bu Kova dolunayında bununla ilgili daha olumlu, bunu düzeltecek nitelikte gelişmeler olabilir. yirmi dokuz Ağustos'ta Merkür de Terazi burcuna geçecek. Venüs'le beraber Merkür'ün de Terazi burcunda olması işinizle ilgili önemli gelişmelerin olabileceğine işaret ediyor olabilir. İşinizle ilgili önemli konuşmalar, anlaşmalar ya da yazışmalar Merkür Terazi döneminde gerçekleşebilir. Sevgili Oğlaklar, aşağı yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.